Arkadaşlar.
Biraz yüksek sesle konuş.
Arkadaşlar.
<laughs>
Bugün şey yapayım.
Duymuyoruz.
Bugün Gofret gelecek. Bakalım ilk kime gelecek?
Gofret kim?
Köpeğim işte.
Ama söylesene, arkadaşların tanımaz ki senin köpeğini.
Nasıl tanımasın, hep video çekiyorum.
Ama düzenli seyredenler, başka abonen olmayanlar da izliyor. Gofret'in kim olduğunu, ne olduğunu nereden bilsinler?
Tamam, Gofret benim köpeğim işte.
Biraz sonra parka getirecek abla.
İşte getirecek. O zaman yarışma yapacağız. Kime gelir?
İddiaya girdik.
Evet.
Tuncay diyor ki ilk bana gelecek. Ben de diyorum ki ilk bana gelecek.
Bakalım kime gelirse o kazanacak.
Bakalım köpeğimiz Gofret ilk kime koşacak, kimin yanına gelecek?
Bir de taş toplama yarışması yaptım. Ben kazandım.
Ona göre size çekeceğiz. Kazanan kim? Peki Gofret kime gittiyse ne kazanacak o?
Herkes cips aldı.
Cips mi alacağız?
Sana ne? Hayır. Büyüklere başka bir şey, küçüklere başka bir şey. Gofret geleceğini söyledim, tamam. Şimdi kime ne geleceğini ben buldum.
Hı.
Bana gelince saat, sana gelince sen düşün.
Saat mi? Ne saati?
Bak bana gelirse sen bana küçük saat, Fenerbahçeli saat alacaksın.
Oo, sen çok şey yaptın, havadan uçuyorsun. Benim o kadar param yok ki.
İşte olacak. Ben de sana alacağım.
Ama o zaman şöyle bir şey olacak. Kimse çağırmayacak Gofret'i.
Tamam, böyle duracağız.
Sessiz kalacağız.
Bakalım kime gelecek.
Tamam mı?
Tamam, bana gelirse saat, sana.
Bana gelirse ben de araba istiyorum o zaman.
Oo, olmaz öyle şey.
Nasıl olmaz?
O benimki küçük, seninki kocaman.
Ama sen de istiyorsun o kadar.
Olsun sen.
Ben seçim bana ait değil mi?
O kadar olmayacak.
Bana ait.
Ama olsun. Tamam, araba gibi şeyler, büyük şeyler.
Tamam, araba istemeyeyim o zaman. Ne isteyeyim?
Düşün.
Telefon isteyeyim.
Tamam. Olmaz.
Niye?
Ya baba hayır ya. Saat o kadar pahalı değil. Plastiğinden alacağım diyorum.
Plastik saat çalışmaz ki, oyuncak olur.
Hayır. Bir tane var ya Fenerbahçeli gördük onu işte.
Biliyorum.
Tamam hadi sen.
Ben senden bir şey istemiyorum. Sen canın sağ olsun yeter.
Ya hayır, telefonum var işte. Daha ne telefon alayım, başka bir şey. Kulaklık mı?
Kulaklığım var zaten.
O mikrofon.
Tamam, sen ne istiyorsan onu al. Bütçene göre ne istiyorsan onu al. Tamam.
Hayır ben desem sakız yerim.
Tamam, sakız al o zaman.
Hayır, başka bir şey söyle.
Senden sakız koparmak bile kâr Tuncay.
Ya hadi hadi beni de söyle işte.
Tamam, sakız istiyorum.
Olmaz, çok küçük.
Çikolata istiyorum.
Çok küçük.
O küçük.
Ya biraz büyük, biraz orta.
PlayStation istiyorum.
Ha?
PlayStation.
Daha bana alma. Tamam, ben kendim PlayStation istiyorum.
<laughs> Geçti.
Ben PlayStation.
Şansını kaybettin.
Hayır, iki kere.
Ama sen bana alırsan sana oynamaya izin veririm. Olur mu?
Ama biraz sonra, çünkü param daha çok olsun.
Tamam, sen biriktir şimdiden. Bir 30 sene içinde toplarsın.
Tamam. Tamam, sana PlayStation, bana saat.
Tamam.
Ya ben kaybeder, ya sen kaybedersen o zaman PlayStation da olmaz.
Ben kaybedersem sen saat kazanıyorsun. Gofret sana gelirse sen kazanıyorsun. Ben kaybediyorum. Sen olayı yanlış anladın herhalde.
Ama olsun. Gofret kaybedersen PlayStation ben de oynayamam işte.
Ben sana arada izin veririm PlayStation oynamana.
Tamam mı?
Tamam. Ama PlayStation alacağım, televizyon almam. Kendim alırım.
Tamam.
Sadece kolu alırım. Bir de oyun şey alırım.
Kolumu.
GTA 5 alırım sana. Bir de kol.
Hı. Sen oynamak için. Zaten PlayStation ancak kolların yanında veriyorlar canım.
Tamam, PlayStation alırım. Kol da yanında verirler. Sana veririm. Televizyonda artık sende.
Tamam, televizyon benden.
Televizyonda artık bilgisayar mıdır nedir? Ya da bizim televizyondan arada bir oynarız.
Tamam.
Tamam, bu kadar.
Oldu. Tamam, bekleyelim bakalım Gofret kimi seçecek.
Ama hemen gelince başla.
Hadi tamam, hadi görüşürüz. Gofret.
Bakalım kime gelecek.
<laughs> Bana geldi. Kaybettin.
PlayStation alacağım.
Kaybettin.
PlayStation alacağım.
<laughs>
PlayStation. Gofret, PlayStation. Gofret.
Tuncay kaybettin.
PlayStation alacağım.
Gel gel.
Kaybettim gerçekten. Sana PlayStation alacağım.
Ne zaman alıyorsun PlayStation'ımı?
Gofret alacağım. 2 ay sonra.
Hani alsaydınız keşke. Bak.